Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepinize hoş geldiniz diliyorum. Bugün videomda, yani Kale Savaşı ile uygun olan videomda Kale Savaşı oyununun hero saatleri üzerine yoğun bir istek ve rica olunduğu için Kale Savaşı herolarının saatlerini vereceğim arkadaşlar sizlere. Bundan önce arkadaşlar şöyle bir tepkimi dile getirmek istiyorum. Bu iki gün içinde olan bir olay, yani Eren Bülbül kardeşimin 15 yaşında hayatının baharındayken bazı haysiyetsizler tarafından şehit edilmesidir arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalı üzerinden, yani YouTube üzerinden benim yapabileceğim en fazla 2 dakikalık videomda, şu küçük videomda 2 dakikalık bile olsa ayırmaktır bu kardeşimiz için. Benim de ne taraftan olduğu, yana olduğumu da bilin yani. O şekilde 1000 canım olsun. 1000 canımın hepsini gözümü kırpmadan, tereddüt etmeden hepsini yani seve seve veririm arkadaşlar. Bu Türkiye, vatan, bu topraklar için arkadaşlar. Türk bayrağının neden oluştuğunu bilmeyen cahiller var da. Ben sözü size bırakıyorum arkadaşlar. 2 dakikalık bir sizi beklemeye alıyorum.
Evet arkadaşlar. Şu anda videoya nasıl devam edeceğim bilmiyorum ama bir şekilde devam edeceğim. Çünkü işimizi yapmamız lazım. Benim elimden gelen YouTube üzerinden ancak bu kadar oluyor. Ama gerçek hayatta daha farklı şeyler yapıyorum. Konuyu dağıtmayalım hemen. Allah'tan rahmet. Geride kalanlara acil edalar, şifalar versin ya Rabbim. Mekanı cennet olsun. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam edip Kale Savaşı oyununun hero saatlerini vermeye başlıyorum sizlere. Arkadaşlar hızlı bir şekilde yani seri olarak söyleyeceğim bütün saatleri. Hemen başlayalım. Meka Kız 013143 1321 02, İsko 1127 20, Zalim Drake 1048 02 1150 48, İsko 13 33 39 0159 59, Ufakçın 23 11 14, Drakula 15 26 24, Öcü 23 11 11, 12 20 04, Oyun Bozan 12 00 08, Silahşör'ün saati 18 11 05'tir. Rokno 10 04 44, Ölüm Lordu 22.33.50. Ölüm Lordu sürprizdi fakat bu videoda söyleyeyim istedim. Ölüm Yaveri 12.44.13. Ruh Bekçisi 14.02.54. Kalp Kıran 12.59.49 arkadaşlar. Şimdi canım kardeşlerim benim, videoma ilerlemeden önce, yani Hero saatlerine daha devam ettirmeden önce, yani 2 gün önce güncellenmiş olan Hero saatlerini de vermek istiyorum hemen. Bir dakikanızı rica edip diğer defterimi çıkartıyorum hemen. Evet arkadaşlar, diğer defterimi de çıkarttım. Hero saatlerini yavaş yavaş vermeye başlayabilirim. Güncellenmiş olanları tabii ki de. Sürekli bunlar güncellenme halinde. Ben güncellendikçe Hero saatleri diye atacağım sizlere. Bir dakika arkadaşlar, yanlış defteri almışım. Eski Hero saatlerinin defteriymiş. Evet arkadaşlar, aldım şu anda. Hemen bakıyorum. İlk hero'muzu verelim. Hepinizin de çok istediği bir hero olan sürpriz hero'yu söylüyorum sizlere. Ya da videonun sonunda mı söylesem acaba? <laughs> Kafa atacağınız şimdi bana orada. Neyse arkadaşlar. Uzatmayayım ben. Hero saatlerini bir bir açıklayacağım. Şöyle bir şey var. Bu hero saatleri üsttekiler tarafından istendikçe güncelleniyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani güncellendikçe ben sizlere ayrıntılı bir bilgi vereceğim. Bunun için hero saatleriyle ilgili. Hemen ilk hero'muzu verelim arkadaşlar. Oyun Bozan'ın saati. Ölüm Lord'un sona attım gene. Güncellenmiş olan saatini. Nokta noktalık değil mi? İşte belki de 2'de olsun. Oyun Bozan 19.10.28 arkadaşlar. Hemen ilerliyoruz. Rockno'nun saati 23.11.11. Silahşör'ün saati gece 3.49.56 geçe. Hemen ilerliyoruz. Öcü'nün saati 2.56.24. Bir dakika arkadaşlar. Okumakta güçlük çektiğim Hero'nun saatini biraz dandik yazmışım da kusura bakmayın, zar zor okuyorum şu anda. Ölüm Lord'unun saati arkadaşlar, herkesin beklediği üzere gece 05 27 94. salisedir. Hemen ilerleyelim. Öcü'nün saati 14 26 49. Öcü'nün diğer saati 09 34 55. İlerliyoruz arkadaşlar. Diğer hero saatlerimizi de vermek için.
İskeletör Şövalye'nin saati 12:26:49 salise geçe. Hemen tekrardan diğer heromuzun saatini verelim. Silahşör'ün diğer saati canım kardeşlerim 24 yani gece 00 12 25. salisedir arkadaşlar. Yanlış bilgi vermemek için biraz uğraşıyorum çünkü hani isteyen çok kardeşim var. Eğer yanlış bir saat verirsem basımlarda sorun, yani biraz kul hakkına geçer. O yüzden yanlış bir bilgi vermeyeyim. 21 20 38 Ufakçı'nın saatidir. Ufakçı'nın saatidir. Devam edelim kardeşlerim benim. İsko'nun diğer saatini veriyorum arkadaşlar. 12.36 38 geçe. Benim vereceğim saatler bunlardı arkadaşlar, güzel kardeşlerim. Bütün heroların saatini verdim. Sizden tek isteğim Tunahan Ergan YouTube kanalına abone olmanızdır. Bunu da şu şekilde göstereyim sizlere. Google veya YouTube üzerine Tunahan Ergan yazıp arattığınız zaman direkt benim Tunahan Ergan YouTube hesabım çıkacaktır. Tek yapmanız gereken abone olup bir sonraki videonun gelmesini istiyorsanız abone olup likelamayıp yorum yapmayı unutmayınız. Ayrıyeten loncama gelebilen, yani loncama gelmek isteyen arkadaşlar da buyurup gelebilir. Bana ulaşabilirler. 30K üstünü alıyorum fakat adam olsun yeterli dediğim gibi isteyen arkadaşlar yorum yaparsa alabilirim onları. Bu Tunahan Ergan taktik sayfası, yani Tunahan Ergan Kale Savaşı Türkiye sayfası bana ait olup bu sayfaya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hero saatlerini inşallah bol bol hero çıkartırsınız. Hatta Allah vere de 1000 elması her basışınızda taktikle beraber hepsine hero atsayı. İnşallah arkadaşlar taktiği uygulayın. Atmaz diye bir şey yok. Çünkü taktikte gerçekten çıkıyor. Denenmiş bir şeydir bu arkadaşlar. 3 yılın emeği var bu taktikte. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olup abone olup yorum yapmayı da unutmayınız.